Şimdi sana önemi pek bilinmeyen ama çok yaygın olan bir durumu anlatacağım. Bir hedef koyuyorsun ve bununla alakalı planlar yapıyorsun ama gidip bu hedefini ve planlarını arkadaşlarına anlatıyorsun. Ve sonra bir bakmışsın o hedef hiçbir zaman gerçekleşmemiş. Peki sence bu neden oluyor? Sen o konu hakkında konuştuğun anda beynin bu konuştuklarını gerçekten yaşamışsın gibi algılıyor ve ulaşmak istediğin o hedefe ulaşmışsın sanıyor. Bu olay seni harekete geçmekten alıkoyuyor. İşte ben bu olaya Dopamin Talk diyorum. Ve bu videoda Dopamin Talk'tan nasıl korunabileceğini anlatacağım. Eğer ilk defa bu videoyla tanışıyorsak ben Ali Ekrem, 2018 yılında tıp fakültesinden mezun oldum ve şu anda 9 Eylül Üniversitesi'nde aile hekimi asistanı olarak çalışıyorum. Ve aynı zamanda YouTube'da kişisel gelişim üzerine içerikler üretiyorum. Dopaminin ne olduğunu kısaca bir anlatmamız gerekirse dopamin vücudumuz için çok önemli bir hormon. Eksikliğinde Parkinson, fazlalığındaysa şizofreni yapabilecek bir hormon. Genelde özellikleri serotonin hormonuyla karıştırılıyor. Yani mutluluk hormonu sanılabiliyor. Ama asıl görevi motivasyonu sağlamak. Yani aslında dopamin harekete geçme motoru gibi sayılabilir. Bir hedef koyduğunda, bununla alakalı planlar yaptığında dopamin salgılanır ve bu yapılacak iş için motivasyon sağlar. Günümüzde beynimizin dopaminle olan ilişkisi iyice bozulmuş durumda. Özellikle sosyal medya tarafında bu hızlı içerikler tüketildikçe dopamin yanlış salgılanmaya başlar ve yapılacak işler için motivasyon üretmekte zorlanırız. Tüm bu bozulmaların dışında bir de dopamini kendi kendimize bozma durumumuz var. Sosyal medyadaki bu dikey içeriklerin dopamine olan etkisi apayrı bir videonun konusu olacaktır. Ama bu videoda kendi yaptığımız planları insanlara aktarırken nasıl dopamini yanlış salgılattığımızı ve motivasyonumuzu nasıl kaybettiğimizi anlatacağım. Ve bundan nasıl korunabileceğimizi anlatacağım. Normalde şöyle bir şey vardır. Mesela spora gitmek istemiyorsan, bunun için motivasyonun yoksa, hevesin yoksa kalk spora git. Zaten gitmeye başladığın anda hevesin yerine gelecek, motivasyonun oluşacak. Veya bir iş yapmak istiyorsun ama o işi yapmak için yerinden kalkacak halin yok, motivasyonun yok. Motivasyonun olmasa bile kalk o işi yapmaya başla, zaten motivasyonun yerine gelecek. Bu neden oluyor? Çünkü motivasyon yani dopaminin salgılanması bir işi yapmaya başlayınca oluşuyor. Yani sen bir adım atıyorsun, bir eylem yapıyorsun ve ödül sistemi dopamini aktive ediyor. Ama burada şöyle bir problem var. Eğer bir iş yapmadan sadece o işi birisine anlatırsan beynin yine o işi yapmış gibi kabul ediyor ve dopamini yine salgılıyor. Bunu ne kadar fazla kişiye anlatırsan beynin o kadar bu konudan tatmin oluyor. Böyle olunca da sen daha o işi yapmamış olsan bile dopamin üretilmiş, ödül verilmiş oluyor ve bir daha o işi yapamıyorsun. Psikolog Peter Gollwitzer bu konuyla alakalı ilginç bir deney yapıyor. Üniversite öğrencilerini ikiye ayırıyor ve hepsinden ders çalışma hedefi koymalarını istiyor. Daha sonra birinci gruba bu koydukları hedefleri yüksek sesle anlatmalarını söylüyor. İkinci gruba ise bu hedeflerini kimseyle paylaşmamalarını söylüyor.
Ve sonuç bizim tahmin ettiğimiz gibi oluyor. Birinci gruptaki insanlar daha az ders çalışıyor ve başarısız oluyor. Çünkü hedeflerini sesli bir şekilde dile getirmek beyinlerinde o hedefe ulaşmışlar hissi yaratıyor. Gollwitzer bu olaya symbolic self-completion diyor. Yani beynin sana bravo başardın diyor. Bunu yıllarca ben de yaşadım ve zamanla bunu neden yapmamam gerektiğini fark ettim veya ne kadar yapmam gerektiğini anladım. Mesela bir girişim fikri aklıma geldiğinde, bununla alakalı planlar yaptığımda bununla alakalı adımlar atmadan insanlara söylememem gerektiğini fark ettim. Ne zaman ki söyledim, bu planla alakalı tüm hevesim kayboldu. Veya bir gezi planı yapıyorum. Gezi planını ne kadar çok insana anlatırsam o geziyle alakalı olan tüm hevesim kırılmaya başlıyor. Ama yapmak istediğim şeyi ne kadar az kişiye anlattıysam benim o işi yapma oranım da o kadar artıyor. Mesela bu sosyal medya, YouTube videoları. Bu videoları çekmeye başlamadan önce kimseye anlatmadım. Tabii ki yakınlarım biliyordu çekmek istediğimi, ne şekilde videolar üretmeyi düşündüğümü biliyorlardı. Ama onun dışında yakın arkadaşlarıma dahi böyle bir planım olduğunu, nasıl videolar atacağımı kimseye anlatmadım. Hatta birçok video attıktan sonra bile zamanla yakın arkadaşlarım bu videoları gördü. Yani kimseyle bu YouTube videolarıyla alakalı planlarımı anlatmadım ve şu anda da anlatmıyorum. Hatta şu anda bile videoların geleceğiyle alakalı çok konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü ne zaman konuşsam, ne zaman üzerine planlar yapsam motivasyonum düşüyor. Bu yüzden benim motivasyonumu arttıracak şey bu videoları paylaşmaya devam etmem. Yani YouTube videosu üreterek bir eylem yapıp bu eylemlerin sonucunda bir dopamin kazanmam benim YouTube serüvenim için motivasyon kaynağı oluyor. Peki bu dopamin talk'tan kaçınmak için neler yapmalıyız? Bunu konuşalım. İlk olarak hedeflerini anlatma, planla. Bir hedef koyduğunda bunu yüksek sesle anlatma. Birisinden onay almak yerine kendi içsel motivasyonuna odaklan. Evet, anlatacağın bir iki kişi olabilir ama bunun dışına çıkmamaya çalış. Ne kadar çok kişiye anlatırsan motivasyonun o kadar düşecektir. Ayrıca o bir iki kişiye anlatmadan önce de en azından o planla alakalı biraz yol almaya çalış. Eğer o yolda bir iki adım atmış olursan sonrasında birisiyle konuştuğunda da motivasyon o kadar hızlı düşmeyecek. Ayrıca illa konuşacaksan da kısa kes. Çok detaylara girme. Ne kadar çok detaya girersen o kadar çok motivasyonun düşecek. Eğer illa bir şey yapmak istiyorsan git bu planlarını telefonundaki notlarına yaz. Bunu yaptığın zaman hem gerçeklik hissi yaratmış olacaksın hem de bu yanlış zamanda salınan dopamini engellemiş olacaksın. İkinci olarak yapmadan önce konuşma. Bu çok önemli bir şey. Bir şey duyurmak istiyorsan onu bitirdiğinde duyur. Ben yıllarca YouTube yapacağım, sosyal medyaya gireceğim şeklinde arkadaşlarımla, yakın çevremle konuşuyordum. Bu konuşmalar beni yıllarca erteletti. Çünkü her konuştuktan sonra dopamin salgılıyordum ve o konuya olan motivasyonum kayboluyordu. Ne zaman ki YouTube'la alakalı plan yapmaya başladım ve bunun sonucunda da içerikler üretmeye başladım. Bu videoları paylaştıktan sonra insanlara bunu duyurmaya başladım. Yıllarca erteleyip de şimdi yapabiliyor olmamın sebebi Bunu çok fazla konuşmuyor olmak. Eğer yine çok konuşursam muhtemelen yine motivasyonum düşmeye başlayacak. Biliyorum bunu birçok insan yaşadı. Büyük ihtimal sen de yaşadın. Tıpkı benim bundan kurtulduğum gibi sen de planlarını insanlara anlatmadan direkt işe koyularak kurtulabilirsin. Üçüncü olarak hedefini parçalara ayır. Büyük hedefler göz korkutur. Bu büyük olan hedefi küçük hedeflere bölüp her bir hedeften sonra bir ödül sistemi koyman lazım. Büyük bir YouTube sayfası olmak istiyorum. Peki bu büyük YouTube sayfası olmak için nasıl hedefler koymalıyım? Her hafta video paylaşmak değil mi? Bu her hafta video paylaşma hedefi küçük hedef. Bu küçük hedef için olan bir videoyu çektiğimde bu videodan sonra kendimi güzel bir kahveyle ödüllendirebilirim. Bunu yaptığım zaman verilen ödül gerçek bir eylemle eşleşmiş olur. Konuşmalarla değil. Hedefin ne kadar büyük olursa olsun süreç çok uzun sürecek. Ama bu süreç içinde ne zaman ki büyük hedefi unutup küçük hedeflere odaklandığın zaman gün gelecek büyük hedefe ulaşmış olacaksın. Büyük hedefler yıllar süren küçük hedeflerin sonucunda oluşur. Mesela benim yıllar süren çalışmalarımın sonucunda doktor olmam gibi. Veya son 2 yıldır düzenli bir şekilde spor yapıp diyetime uymamın sonucu olarak iyi bir vücuda sahip olmam gibi. Veya şu anda yapmaya çalıştığım düzenli bir şekilde videolarımı paylaşmak ve bunun sonucunda da büyük bir YouTube sayfasına sahip olmak istemem gibi. Tüm büyük hedefler uzun süreler alır. Ve bu uzun süreler boyunca motivasyonunu kaybetmemek için de küçük hedeflere odaklanmalıyız. Son olarak dış onaydan uzak dur. Sosyal medyaya bir fotoğraf attığımızda 5-10 dakikada bir beğenilere bakarız. Kim beğenmiş, ne kadar beğenilmiş. İşte bu dışarıdan gelen onaylanmadır. Bir iş yapıyorsan bu işe dışarıdan gelen yorumları önemsememen lazım. Beğeniler, yorumlar, vay be, helal olsunlar. Bunlar güzel ama senin motivasyon kaynakların bunlar olmamalı. Senin motivasyon kaynağın üretmek, paylaşmak, tamamlamak olmalı. Yani spor yapıyorsan haftalık hedefin neyse buna ulaşmak senin motivasyon kaynağın olmalı. Belki yıllar boyunca vücudun güzel gözükmeyecek. Kimse dışarıdan vay be demeyecek. Eğer sen dışarıdan gelen beğeniye göre motive olacaksan çok kısa sürede pes edersin. Veya YouTube'da video paylaşmak. Belki onlarca video boyunca kimse yorum yapmayacak, doğru düzgün beğenilmeyecek, izlenmeyecek. Motivasyon kaynağın bu beğeniler, yorumlar olursa işte o zaman çok kısa sürede pes edersin. Ama motivasyon kaynağın üretmek ve paylaşmaksa o zaman senin motivasyon kaynağın kaybolmayacak. İşte bu şekilde motivasyonunu içsel olarak oluşturabilirsin. Dışarıdan onay alarak değil. Bu arada her ne kadar bu videoları paylaşmakta içsel motivasyonumu koruyor olsam da videoları beğenip paylaşıp yorum yaparak da daha çok insanın önüne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Şimdiden bunun için de teşekkür ederim. Sonuç olarak Dopamin Talk'tan uzak dur. Dopaminini konuşarak değil, harekete geçerek kazan. Bu videonun daha fazla insanın önüne çıkması için videoyu beğenip paylaşıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.